Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahri Evcen Karat'ta fethetti. Burak Özçivit'in yorumu ne oldu? Oyunculuğuyla olduğu kadar güzelliğiyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen yine zarafetini konuşturdu. Kendisi gibi oyuncu olan Burak Öçivit ile mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kısa bir süre önce TRT1'de Alparslar Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönmüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen hem setlere hem de sosyal medyada hızlı bir dönüş yaptı. Hər paylaşımı ilə böyük bir səs gətirən gözəl oyunçu Fahriyyə Evcən son pozları ilə sosial mediada yenə salladı. Karatekidən Fahriyyə Evcən pembe tonlarındakı kiyafətləri ilə göz kamaştırdı.